Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar sıfırdan Jojo'yu nasıl gidilir size onu göstereceğim. Yani Jojo'nun başarımını arkadaşlar nasıl alırsınız size onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak Jojo'nun yerini göstereyim. Çiftliğimiz burada, JojoMart burada arkadaşlar. JojoMart'ı seçmek için direkt seçemiyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Halk evinin animasyon geldikten sonra arkadaşlar Jojo'yu artık seçebiliyorsunuz. Bu arada Jojo'yu direkt seçemiyorsunuz. Nasıl mı seçemiyorsunuz arkadaşlar? 5000 gold vermeniz lazım. Ondan sonra ise arkadaşlar halk evi Jojo'nun deposuna dönüşüyor. Size ilk olarak onu göstereyim. Ne farklılıklar vesaire oluyor dersiniz arkadaşlar. Halk evi için malzemeler lazım diye Jojo'yu biz para ödeyerek her şeyi yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın halk evimiz artık depo oldu. Yani burayla alakalı artık bir şey yapmanıza gerek yok kısacası. Ama oyunu ilk defa oynuyorsanız bence arkadaşlar direkt halk evini seçin. Oyunu öğrenmek için çok iyi bir şey olur size, öyle diyeyim yani. Direkt oyunu size öğretiyor arkadaşlar. Yani direkt pat diye önünüze koymuyor ama yavaş yavaş oyunu öğreniyorsunuz. Bayağı güzel sarıyor açıkçası size, öyle diyeyim. Jojo'muz zaten açıldı arkadaşlar, JojoMart. Girdik içine. Saat dediğim gibi 9'da açılıyor. Şen mesela çalışıyor arkadaşlar. Bu yetkili adam ismini unuttum ben. Evet. İyileştirme vesaire yapacak mısın diyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi her şeyimiz var. Otobüs, maden arabası, sera, köprü, elekleme. Bunların her şeyi arkadaşlar dediğim gibi para karşılığında yapıyoruz. Otobüsü 40.000, madeni arkadaşlar 15.000, sera 35.000, köprü 25.000, elekleme ise 20.000 gold karşılığında yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kısacası Jojo'yu seçerek arkadaşlar birinci yılda bütün her şeyi çok hızlıca yapabiliyorsunuz. Size öyle diyeyim. Yani oyunu tamamlamak için bayağı hızlı oluyor. Şu Zencefil Adası'na gitme olayı nasıl mı oluyor derseniz büyük ihtimal şu an daha yaşamadığım için pek bir şey demiyorum ama arkadaşlar yani normalde şey oluyordu. Siz otomatik olarak halk evini tamamlayınca animasyon göre Willy işte sizle konuşuyordu. Gemiyi yapıyordunuz kısacası. Zencefil Adası'na gideceğiniz gemiye. Büyük ihtimalle Jojo'yu tamamlayınca aynı animasyon girer diye düşünüyorum. Çünkü her türlü gidebiliyorsunuz diye biliyorum. Öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.